I C T Medya T V'den herkese iyi akşamlar. Ben Zeliha Sude Sönmez. Gün özetiyle sizlerleyiz. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun ev sahipliğinde Güvenli İnternet Günü etkinliği gerçekleştirildi. Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan, "Dünya üzerindeki tüm internet kullanıcıları çok ciddi bir veri kaynağı ve çoğu bunun farkında değil. Her internet kullanıcısı internette an be an dijital bir ayak izi bırakıyor. Kendinize ait verileri paylaşırken oldukça cimri olmalısınız" diyerek dijital mahremiyetin önemine dikkat çekti. Ayrıca sosyal medya gizliliği ve internet kullanımını bilinçli yönetmenin büyük önem taşıdığını vurgulayan Sayan, "Yapay zekaya sorulan tüm sorular ve verilen veriler kaydediliyor ve bu kişisel veri güvenliğini riske atıyor," dedi. B T K Başkanı Ömer Abdullah Karagözoğlu da internetin faydaları kadar risklerinin de göz ardı edilmemesi gerektiğini belirtti. Bilinçsiz kullanım beraberinde riskler getiriyor. Dijital zorbalık, kişisel veri güvenliği ve dezenformasyon gibi konulara dikkat etmeliyiz. B T K Başkan Yardımcısı Doktor Abdülkerim Gün ise çocuklarımız ve gençler dijital dünyada güvenle hareket edebilmelidir diyerek dijital güvenliğin önemini vurguladı. Etkinlikte dijital okuryazarlık, siber güvenlik ve kişisel verilerin korunması üzerine seminerler düzenlendi. Entertech İstanbul Teknokent ve Yıldız Teknik Üniversitesi Yıldız Teknopark, Market Expansion programıyla Türk girişimcilerini İngiltere girişimcilik ekosistemine taşıyor. Programda on iki firmaya küresel pazarda büyüme fırsatı sunulacak. Entertech İstanbul Teknokent Genel Müdürü Doktor Muhammed Kasapoğlu, firmalarımızı İngiltere ekosistemine entegre etmeyi hedefliyoruz dedi. Y T Ü Yıldız Teknopark Genel Müdürü Doçent Doktor Muhammed Garip ise Türk teknoloji firmaları bir, büyük bir potansiyele sahip ifadelerini kullandı. Program dijital finans, akıllı şehirler ve Endüstri dört nokta sıfır gibi alanlarda firmaların uluslararası yatırımcılarla tanışmalarına olanak sağlayacak. Türkiye'nin dokuzuncu Ulusal Antarktika Bilim Seferi altmış saat süren zorlu bir yolculuğun ardından King George Adası'na ulaştı. Ekip Türkiye'nin Antarktika'daki bilimsel varlığını güçlendirmeyi hedefliyor. Sefer TÜBİTAK MAM Kutup Araştırmaları Enstitüsü tarafından organize edilmekte. Büyükelçi Ahmet İhsan Kızıltan, bu seferler Türkiye'nin bilimsel kapasitesini ve küresel araştırmalardaki yerini güçlendirmek için büyük bir fırsat dedi. Sefer Koordinatörü Profesör Doktor Burcu Özsoy ise Antarktika'nın ekosistemini korumak için tüm ekipmanlarımızı dezenfekte ediyoruz şeklinde konuştu.
Yeni bir araştırmaya göre yapay zeka odaklı veri merkezlerinin artışı, Avrupa'nın enerji talebini yükselterek karbon emisyonlarını on yıl içinde sekiz katına çıkarabilir. Yetkililer bu büyümenin fosil yakıtlara dayanmasının iklim krizini derinleştireceğini vurguluyor. Özellikle İrlanda ve Hollanda'da veri merkezlerinin enerji tüketimi hızla artarken Google ve Microsoft gibi teknoloji devleri yenilenebilir enerjiye geçiş taahhüdü veriyor. Avrupa Birliği ise veri merkezlerinin enerji ve emisyon verilerini paylaşmasını zorunlu hale getirdi. Ancak uzmanlar daha fazla şeffaflık çağrısı yapıyor. OpenAI, Nvidia'ya olan bağımlılığını azaltmak için ilk özel yapay zeka çipini bu yıl tamamlamayı planlıyor. Google'dan Richard Ho'nun liderliğinde geliştirilen çip, Taiwan Semiconductor Manufacturing Company tarafından üç nanometre teknolojiyle üretilecek. İlk çipin maliyeti beş yüz milyon dolara kadar çıkabilir ve sınırlı ölçekte kullanılacak. Çip, yüksek bant genişlikli bellek ve ağ oluşturma yetenekleriyle yapay zeka performansını artırmayı hedefliyor. OpenAI bu adım yirmi milyar avroluk Avrupa fonu kurulacak. Bu hamlelerle Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin gibi rakiplerine karşı yapay zeka yatırımlarını artırmayı amaçlıyor. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, yapay zeka teknolojilerinin hızla gelişmesiyle küresel düzenlemeler için bağımsız bir uluslararası bilim paneli kurulmasını önerdi. Paris'teki Yapay Zeka Eylem Zirvesi'nde konuşan Guterres, yapay zekanın büyük gelişmelere katkı sağladığını, ancak aynı zamanda insan hakları ve etik sorunları da ortaya çıkardığını belirtti. Guterres, bu panelin teknolojinin risklerini anlamak ve yapay zekanın daha etik bir şekilde kullanılmasını sağlamak için kurulması gerektiğini vurguladı. Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi, Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi ve Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından desteklenen Türkiye Siber Vatan Programı başlıyor. Program gençlere siber güvenlik alanında derinlemesine eğitim fırsatları sunacak. Başvurular yedi Mart iki bin yirmi beşe kadar yapılabilir. Ön seviye belirleme sınavı on dört Mart iki bin yirmi beşte, eğitim süreci ise on beş Nisan on beş Eylül iki bin yirmi beş arasında gerçekleşecek. Başvuru ve detaylar için basvuru nokta siberatölye nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. I C T Medya T V olarak gün özetiyle sizlerleydik. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.